Peki canım, göndereceğim. Gene geç kaldın.
Demek beni özledin.
Ben değil, içerideki beklemekten mumya oldu. Zaten öyle çok müşteri var ki. Kuyrukta seni beklemekten düşüp düşüp bayılıyorlar.
Ben de açlıktan bayılıyorum. Sana da bayılıyorum. Dur hele dur, ne oluyor? Ne müşterisi bu bekleyen?
Bir dakika. Cevap mı istiyorsun?
Hayır, senden bir öpücük istiyorum. Biraz da ödünç para.
Burada yoklar.
Kim bu müşteri?
Buradaydı. Geldiğimde buradaydı. Kadınlar tuvaletinde beklemiş.
Kim beklemiş?
İlk ve son müşterin. Bütün gece seni kadınlar tuvaletinde beklemiş. <laughs>